Herkese selamlar arkadaşlar, ben Bekir. Bugün Camaro'muzla, diğer videodan da hatırlarsınız, yeni Camaro aldık. Onu modifiye etmemiştik. Bu videoda biraz para kazanıp o Camaro'yu biraz para yetişeceğiz yani. En yükseğini de almayacağım. O da bayağı aşağı ya kötü oluyor. Şöyle yanlayabileceği kadarını alacağım yani. Bayağı belki de kötü olur. Bir bağırttıralım mı? Bir bağırttıracağım, dur. Baksana o kadar güçlü ki gidiyor. Şu an freni köklüyor. El freni. Çok güçlü. Ha, bir araba bu kadar iyi yanlayamaz motorsuz. Nasıl yanladım lan bunu ben böyle? Hı. Artık ya. Neyse hadi bas bas bas. Bugün Camaro'muzla, şu Camaro'nun rengini ben bir sarı yapsam. Dur rengini bir araştıracağım ben. Şu bitsin de bir rengini değiştirebilirim. Sarı yapacağım. Bu siyah Camaro ben sevmem. Ben sarı severim. Hatta başka bir Rusça mı? Kimin bilmiyorum, Türk mü ne? Onun bir tane Camaro'su var sarı böyle ön kaldıran. O videodan biliyorum. Ben öyle daha çok seviyorum. Mouse'u çek şuraya. Ama efsane duruyor. Ha, Camaro da. Camaro değil yani. Camaro yani. Camaro Camaro olduğunu biliyor. Ha, çıkar. Ha, kötü almışım. Çıkalım. Az para almışım yani. Şu Camaro'nun boya sistemi nerede lan? Ha, garajdan, ha boya. Ha. Boya yok, bu olmaz, bu kötü. Ha, bütün araba. Aha bak burası ne renk olsun? Ha, orası simsiyah. Orası normal kalsın. Ya no no. Orası siyah. Ha, siyah olmaz. Ya böyle olmadı ki. Ya da neyse böyle dursun. Ha. Bu da var ya. Siyah olsun.
Ha, tamam. Ya no diyelim, boş ver. Ha, normal arabanın rengi. Ha yok, ben bunu istemiyorum. Sarı olacak. Ha. Ya yok, bunları boş ver de. Tamam. Enter, enter. Ya yok, orasını istemiyorum. Ya orası sarı olacak ya. Şöyle. Ha. Tamam. Ya. Ha. Sarı Camaro'muz tamam. Bunun rengi. Aa, orası kırmızı. Şurası şöyle. Hayır, öyle dursun. Ha, jant rengi. Ya no jant. Ha. Ha, far. Ha, arkalar. Arka. Ha, arka normal kalsın. Hı. Ha. Burası böyle kalsın. Ayna. Ayna rengi. Ha, cam. Cam şöyle. Uy, filmli milimli. Camaro'ya bak kardeşim, böyle Camaro olmaz olsun. Ama çok güzel olmuş işte. Umarım güzel bir video olduğunu umuyorum. Bugün Camaro'yu da modifiye ettik bayağı. Yani modifiye boyasını yaptık. Umarım güzel bir video olduğunu umuyorum. Lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.